Bu şekilde üç farklı intarsia mekiğinin ortada yer bulduğu bir desen düşünelim. Burada kırmızı alanı tıklayarak kırmızı alanın burayı bir kaldıralım. Taşınma modülüydü bu. Şuradan üstüne geldiğimizde örgüye giriş için sıra offset'i seçeneğini tıklayarak kırmızı alanda sağ tıklıyorum. beş desen sırası önce benim mekiğime sok-, sokturacak bilgiyi veriyorum. Bunu aynı şekilde teknik sıra olarak da beş teknik sıra önce de sokabilirdim. Buradan desen sırasını seçtim ve tıklıyorum buraya. Patlattığımızda farkı göreceğiz. Çünkü mavi ve yeşil alana bu bilgiye girmedim. Kırmızı alanda gördüğünüz gibi mekik beş sıra önce sokuldu ve burada kaldı. Mavi ve yeşil alanda ise örgüye başlamadan hemen önce bir giriş var ve orada duruyor. Mavi alanı da bir örnek olarak on sıra önce başlatalım. Patlat dediğimizde farkı göreceğiz. Görüldüğü gibi mavi alanda on sıra önce içeri taşınarak örülmeye başlanıyor. Peki normal şartlar altında mekikleri aynı tarafa attığımızda ve bu önce girme ayrıcalığını kaldırdığımızda bu mekikler içeri hangi sırayla taşınıyor ve biz bunu değiştirebilir miyiz? Bütün mekikleri sağa attım ve görüldüğü gibi kırmızı mekik, yani en uzaktaki mekik en önce taşınıyor ve alana getirip bekletiliyor. Ondan sonra örülmeye başlıyor. Fakat biz bunu etkileyebiliriz. Önce maviyi, sonra kırmızıyı, sonra yeşili sokmaya çalışalım. Bunun için Basic'e dönüyoruz. İplik alan talimatını açıyoruz. Ve öncelikle bütün örgü alanlarına birer sayı, bir desen sırası offset veriyoruz. Aynı sayıda desen sayısı offset verdikten sonra sıralamamıza bir sonraki sütundan devam edebiliriz. Örgüye giriş önemsiyetine göre sırala. Yani hangisi daha önemliyse onu önce sok. Sağ tıklıyorum ve buraya bir yazıyorum. Bir de maviye koyuyorum. Kırmızıya ikiyi koyuyorum. Yeşil de en son girmek üzere üçte kalıyor. Ve patlattığımız zaman etkiyi görelim. Evet, görüldüğü üzere önce mavi, sonra kırmızı, sonra yeşil sokulmuş durumda. Yani normalin normalde, normalde olması gerektiği gibi değil. Kırmızı, mavi, yeşil sıralaması yok. Mavi, kırmızı, yeşil sıralaması var. Bunun için de ne yaptığımızı tekrar edelim. İplik alan talimatından önce birer sayı offset veriyoruz veya iki üç başka sayılarda da offset verebilirsiniz. Offset o, o kadar sıra önce sokmak demektir.
O kadar sayıda offset verdikten sonra bir soldaki sütundan hangisi daha önemliyse ona küçük olan sayıyı yazıp bir önemsiyet sıralaması yapıp onları örgü alanımıza alıyoruz.